Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere yeni dev futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde bir kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ee, çekilişimiz arkadaşlar yirmi Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, Instagram'dan her yerden açıklanacaktır. Instagram hesabımız P E S Samet Aydoğan, oradan da ulaşabilirsiniz. Katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dört nokta dört nokta sıfır güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. Evet, resmi bilgiler çıktı. Ben İngilizceden Türkçe'ye çevirdim ve sizlere bunları, yani bu bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi Konami Nisan ayının ortasında dört nokta dört nokta sıfır güncellemesini yayınlamayı planlıyor diyor. Konami bu güncellemeyi büyük bir güncelleme olarak değerlendiriyor. İçeride ve dışarıda yeni eklemeler planlıyor diyor arkadaşlar. Şimdi e, dört nokta dört nokta sıfır güncellemesini bu ay içerisinde bekliyorsak beklemeyelim öncelikle. Nisan ayının dediğim gibi ortasında arkadaşlar gelecekmiş. Ben de bu bilgiyi okuduğumda sizlere hemen e, resmi bir şekilde açıklama yapmak istedim. Şimdi peki bu dört nokta dört nokta sıfır güncellemesi ne? Bu güncellemeyle beraber bizleri etkileyen, bizleri bekleyen etkinlikler neler olacak? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle, e, öncelikle küçük fotoğrafta ve başlıkta gördüğünüz üzere arkadaşlar dört nokta dört nokta sıfır güncellemesiyle beraber artık bir takas özelliğinin oyuna gelmesini bekliyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar bu takas özelliğiyle beraber Suarez, Neymar ve Lionel Messi üçlü M S N'yi arkadaşlar e, bu noktada görmeyi planlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar Big Time olarak M S N Trio'yu tamamlamak için Konami Big Time Suarez piyasaya sürmesi bekleniliyormuş. Bunu da söyleyelim. Ve iki bin on bir Lionel Messi'nin Epic kartı çok gündeme geldi. Bilmiş olduğunuz üzere Konami tarafından ortaklık anlaşması yapılmış bir oyuncu. Konami'nin e, ana yüz, arayüz, arayüzü yani Lionel Messi. iki bin on üç yıllarındayken de arkadaşlar Cristiano Ronaldo ile bir ortaklık anlaşması vardı. Cristiano Ronaldo oyunun en iyi oyuncusuydu. iki bin on bir yılındayken Lionel Messi ile Konami'nin bir ortaklık anlaşması vardı. Lionel Messi oyunun yüzüydü. Ama şu anına bakarsak iki bin yirmi beşte Konami oyununun yüzü Lionel Messi bilmiş olduğunuz üzere.
Ve buna itibaren, yani buna itibaren arkadaşlar Konami'de iki bin on bir yılındaki ortaklık anlaşmasını yapmış olduğu Lionel Messi'yi getireceğini açıkladı. Şimdi Lionel Messi'nin bu maçta göstermiş olduğu performansa göre Epic kartı gelecekmiş. Bakın bir zamanlar diyor zaten. Ve, e, Lionel Messi'nin bu görmüş olduğunuz iki bin on bir yılındaki görsellerini şu şekilde. Bunun da şu şekilde arkadaşlar yüz sekiz derecesine kadar yükselen bir kartla beraber gelmesi bekleniliyormuş. Ben de bunu görünce, e, sizlere bir bilgilendirme çekmek istedim açıkçası. Şimdi gelelim takas özelliğimize. Bilmiş olduğunuz üzere eskiden üç tane aynı oyuncu arkadaşlar bir tane normal standart derecesindeki oyuncuyla beraber takas ediyorduk. Ama şimdi o takas özelliğinin hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü niye diyeceksiniz? Artık G P ile satın alabilme modu geldi. G P ile istediğimiz oyuncuyu satın alabiliyoruz. G P'ler yani çok işimize yarıyor bu noktada. Onun için ben üç tane aynı isimle bir tane farklı standart ismin satın almayı saçma buluyorum. Ama şu dönem farklı bir dönem. Şimdi bu üç tane oyuncuyla bir tane oyuncu almak e, burada saçma değil. Çünkü niye diyeceksiniz? Arkadaşlar daha önce söylediğim gibi üç tane farklı farklı isimler veyahut üç tane aynı ismi bir tane standart kart diyorum. Bakın epic kart demiyorum, legendary kart demiyorum. Yanlış anlamayın, nasıl saçma diyecekseniz. Beni yanlış anlamayın lütfen bu noktada. Yani demek istediğim şu, üç tane oyuncumuza üç tane yani bir tane standart oyuncu almak pek de mantıklı gelmiyor. Çünkü zaten G P'lerimiz bol. İstesek o G P'ler ile beraber de arkadaşlar oyuncu alabiliriz. Yani üç tane oyuncumuzu takas etmeye gerek duymuyorum ben. Ama ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu bilet özelliği ile beraber ve bu bilet özelliğini de zaten okuyacağım şu an. Bu bilet özelliği ile beraber arkadaşlar artık oyuncu takas özelliği gelecekmiş ve epik oyuncular yani, e, bu noktada istediğimiz epik oyuncuyu da kazanabilecekmişiz. Veri tabanında resmi fotoğraflara dayanmaktadır. Bir bilet karşılığında üç oyuncuyu değiştirebilirsiniz. Bu bilet size Konami tarafından seçilen sayıda oyuncuyu alma hakkı verir. Bunun yaptığınız değişim seviyesine bağlı olduğunu düşünüyorum. Bunu yaptığınız değişim seviyesine bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani biletin seviyesine bağlı olduğunu düşünüyorum diyor. Serbest bırakılacak oyuncu, serbest bırakılacak oyuncular bu şekilde arkadaşlar. İmzalanacak oyuncu da e, Davids olmak üzere efsane ismi de bu şekilde kazanabiliriz. Veri tabanındaki resmi fotoğraflara dayanmaktadır. Bir bilet karşılığında üç oyuncuyu değiştirebilirsiniz. Bu bilet size Konami tarafından seçilen e, sayıda oyuncu alma hakkı verir diyor. Bunu yaptığınız değişim seviyesine bağlı olarak düşünüyorum diyor. Daha önceki okuduğumuz bildirim. Şimdi bu görselimizde de diyor ki bakın.
Yeni yıl Yıldız kart paketi, destansı güçlendirmeler, eFootball cihazı bekliyor diyor. Garanti epik güçlendirmeler ve doksan dokuz artı reytingli en iyi yıldızlı kadroya katma şansı için yüzde yüz, yüzde yüze ulaşın. Eto'o, Figo, Ronaldinho, Thuram, Hummels gibi efsane oyuncular sizin olabilir diyor. Bu harika yüzde yüz epik güçlendirme garantisine ulaşırsanız epik garantiye sahip olabilirsiniz. yüzde yüz epik garantiye sahip olabilirsiniz diyor. eFootball Global bunu takip etmek istiyor. Şu şekilde görsellerini görüyorsunuz. Bakın bu şekilde Samuel Eto'o, Luis Figo, Ronaldinho, Luis Tottenham gibi vesaire isimleri kazanabileceğimiz bir tane program getirilecekmiş. doksan altı puan ve üzeri epik anlar dahil yüzde yüz bir tane epik kazanma şansı gelecekmiş bu şekilde arkadaşlar. Kart paketi yükseltilmesi, yükseltilmesini almak için karta tıklayın diyor. Bu kart gelecekmiş ve buradan da arkadaşlar bedava Samuel Eto'o, Ronaldinho, yani bu kampanyada dört nokta dört nokta sıfır güncellemesiyle gelecekmiş. Bu kampanyaya özel bir bilgilendirme videosu zaten ilerleyen günlerde, dakikalarda gelecektir. Pusuda kalın derim. Bu videomuzu yayınlayacağım. Akşama doğru da iftardan sonra da bir bilgilendirme videosu ya da bir canlı yayın sizlerle beraber olacak. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir sorun için, sıkıntı için vesaire için yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizleri de bu noktalarda bilgilendirmeye çalışıyorum. Bazı günler bir video, bazı günler iki video, bazı günlerde atamadığım günler oluyor. Bunlar için de hepinizden özür dilerim. Yani ne, ne yapalım arkadaşlar? Bizler de bu noktada kendimizi artı bir artı bir olmak üzere geliştirmeyi, yani geliştirmeyi e, çalışıyoruz. Bu noktada da iyi, e, sizlerin desteğinizle beraber iyi noktalara geleceğimizi düşünüyorum. Sadece kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı videomuzun başından tamamına kadar izleyerek bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.